Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on altı Haziran Çarşamba günü akşam dokuz buçuk sularındayken kısa vadeli dolar analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi burada dünkü dolar analizini e, özetli, özetini okuyacağız ve sonrasında da bugünkü durumu inceleyeceğiz. Dolarda yarın sıradaki hedef sekiz altmış bir mi diye arkadaşlar burada e, başlığı atmıştık ve sonrasında da e, özetle de şunları yazmıştık. Dolar T L'de bugün sekiz kırk yediden yükseliş trendi teyitlendi. sekiz kırk dokuz üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demiştik. Destek dirençleri vererek burada da e, son olarak dolar endeksi ve Amerikan on yıllıkları yukarı gitmeye devam ediyor. Özellikle Amerikan on yıllıklarında bir elli üçler gelme ihtimalinden sizlere bahsetmiştik. Şimdi bugünkü duruma geçmeden dünkü e, bazı noktalar arkadaşlar kısaca sizlere hatırlatmak istiyorum. Dediğimiz gibi arkadaşlar iki gün içerisinde sekiz altmış birlere gidebiliriz ama orada bir miktar zorlanabiliriz, onu söylemek istiyorum. sekiz altmış bir e, civarında bir bölgede bir direnç var. Oraya dikkat etmek gerekiyor. İndikatörlere baktığımızda bir sorun yok. Bu yukarı hareketin devam etmesi söz konusu olabilir. beş saatlik baza baktığımızda arkadaşlar burada birazcık e, duraksama vardı. O yüzden kısa vadeye birazcık dikkat etmek gerekiyor. Kısa vadede e, bizim yine sekiz elli bölgesine ani düşüş olma ihtimali bulunuyor. Yani sekiz ellilere doğru bir kar satışı olabilir. Ancak yine e, günlük baza geçtiğimizde bizim burada e, bugün için e, bugün için arkadaşlar sekiz kırk sekiz kırk dokuz üzerinde kaldıkça ben yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dünkü söylediğimiz e, analizler arkadaşlar gerçekten başarılı olduğunu düşünüyorum ve bugünkü duruma baktığımızda e, şu an e, sekiz altmış birlere neredeyse geldik e, yuvarlayınca ve gördüğümüz en düşük seviyede sekiz kırk dokuz. Bugün de bakın beş saatlik bazı açıyorum, boş sayfayı açtığımızda burada yine e, sekiz kırk dokuzlara ani bir düşüş olmuş ve yoluna tekrardan devam ediyor. Bu senaryomuz gerçekleşti. Yani ben bunu bildim diye övünmek için söylemiyorum arkadaşlar. Bu sadece teknik analiz sistemimizin gösterdiği bilimsel bir gerçeklikten kaynaklandığını düşünüyorum ben. Şimdi günlük bazda öncelikle bir e, bu sekiz elli beş seviyesinin zaten e, daha önce hedefledim, hedeflemiştik. O noktanın önemli olduğunu da şöyle gösterelim tekrardan. E, bakın çakışma noktasını görüyorsunuz. sekiz elli beşlere kadar geldik. E, burada sekiz kırk dokuzlara kadar da e, inmenin, yani aşağı doğru gevşemenin söz konusu olmasını da ben normal karşılıyorum. Çünkü e, buradaki hareketin de hatta kırk sekizlere kadar gelmesi söz konusu olabilir de. E, yine yani aslında şu düş, düşüş trendini kırdıktan sonra onayını aldı ve tekrardan yukarı gidiyor ve şu an arkadaşlar sekiz altmış birleri kırdık ve daha üst noktalara doğru gitmeye devam ediyoruz.
E, şimdi analiz sistemimizi açarak bugünkü durumu e, daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet, günlük bazda arkadaşlar baktığımızda ben yükseliş trendinin devam et-, ettiğini gözlemliyorum. Burada e, eğer sekiz altmış birlerin üzerinde kapatırsak daha üst noktaları artık konuşabileceğiz. Bu noktada bakın burada sıfır nokta altı yüz on sekiz e, seviyesinde e, biliyorsunuz e, teknik analiz konusunda bilgisi olan arkadaşlar e, altı yüz on sekiz ya burada sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesinin e, altın oranı olduğu için oranın önemli olduğunu e, bilirler ve buranın da kırılmasıyla beraber arkadaşlar sekiz yetmiş e, seviyesinin yolunun açılabileceğini düşünüyorum. Şu anki duruma göre yine üç gün içerisinde eğer bu hareket sekiz altmış birlerin üzerinde kapatırsa o zaman sekiz yetmişlere doğru ben bir potansiyel oluşacağını ve indikatörlerinde bunu desteklediğini bizlere gösterdiğini düşünüyorum. Bakın yine e, analiz sistemimizde sekiz kırk dokuzlara dokunduk ve e, burası bir direkt bayrak ve yoluna devam ediyor. E, bu şekilde de değerlendirdiğimizde yine beş saatlik bazda da tekrardan gücünü toplayıp e, yukarı doğru gittiğini indikatörler tarafından da gözlemliyorum. Dolayısıyla burada yeni hedefimizin sekiz altmış sekiz altmış yedi bölgesinin olabileceğini düşünüyorum. Arada tabii ki bazı dirençler olacaktır. Şu sekiz altmış birin üzerinde kapatırsak arkadaşlar altmış dört ve altmış dokuz civarındaki, yani şöyle diyelim, yuvarlayalım. sekiz altmış beş ve sekiz yetmiş bize direnç olacaktır diye düşünüyorum. Şu an sekiz altmış bire gelince dünkü söylediğimiz gibi arkadaşlar oradan bir miktar satış yemesini bekleriz. Bakın şu an zaten bir satış yedi sekiz altmış bir bölgesinden. E, ama yine burada sekiz altmış üzerinde kaldıkça kısa vadede e, yani bir saatlikten beş, beş dakikadan bahsediyorum. Ama günlük bazda biz burada arkadaşlar yine sekiz elli bir üzerinde kaldıkça e, ben yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Bu şekilde sizlere aktaralım. Yeni hedefinde e, sekiz altmış beşler iki gün içerisinde gelebileceğini söyleriz ama burada bir koşulumuz var. Koşulumuz sekiz altmış birlerin üzerinde kalmak arkadaşlar. Yine bunu da özet kısmında birazdan yazacağım. Ee, burada arkadaşlar Fed'in tabii ki etkisi oldu. Bu teknik, teknik bir sonuç. Ee, bugün haber akışlarına ekonomik takvimde baktığımızda e, dün arkadaşlar önemli haberler vardı. Bir de bugün Fed açıklamaları vardı. Fed ne dedi? Ee, burada e, büyüme beklentilerini artırdı arkadaşlar. Hatta Twitter sayfamdan da ben bunu yazdım. Yazdıktan sonra bu ons altını aşağı çeker, e, Amerikan faizlerini de yukarı çeker diye ne zaman yazdık? Açıklamadan hemen sonra yazdık. Bakın burada otuz dört dakika önce e, ben de hemen bir dakika sonra cevap yazdım buna. E, bu bence dolar faizleri yukarı, ons aşağı yaptırabilir demiştim. Burada e, bakın önceki büyüme rakamları, yani yurt, e, yurt içi E, burada büyüme rakamlarını, hasıla oranlarını artırdı F E D. Dolayısıyla yüksek büyüme demek burada e, arkadaşlar para basmanın e, azalacağına, enflasyonun dizgilen, dizginlenmesi için e, burada para basmanın azaltılması gerektiğine dair e, daha erkene çekmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ben olsam e, Amerikan Merkez Bankası'ndaki e, başkan olarak e, tamam demek ki para basmamızın bir sonucu var. Yani etkisini görüyoruz. Demek ki çok fazla artık para basmaya gerek yok. Neden para basıyorsun? Basması, e, basmaması gerekiyor. Enflasyon yaratıyor. Enflasyon demek çok kötü bir şey. Biliyorsunuz ülkemizde biz onu e, doruklarında yaşıyoruz. Amerika'da bundan e, nasibini alabilir. Hatta bu senede bir miktar e, aldı arkadaşlar. Şimdi temel analize de girdik. Bilmiyorum e, hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu? E, bunları teknik analizi aslında birleştirmek için e, sizlere bahsetmeye çalışıyoruz. sekiz altmış birde e, teknik analiz olarak konuştuğumuz her şey aslında dikkat ettiyseniz temel analizin ben e, buna yani veya tam tersi teknik analizin temel analizde birbirine örtüştürüldüğünü piyasa yatırımcısı tarafından bazı zamanlarda, her zaman olacak diye tabii ki bir şey yok ama ben şu anki tabloda e, benim burada gördüğüm teknik analizde temel analiz arkadaşlar burada uyuşturulmuş gözüküyor. Ben burada yani müneccim değilim arkadaşlar. Teknik analiz burada sekiz kırk dokuza dokunup tekrardan F E D açıklamasıyla doğru yukarı doğru gideceğini bilemez arkadaşlar. Ama burada teknik olarak sekiz kırk dokuz üzerinde kaldıkça yukarı doğru gideceğini bizlere söylemekteydi. E bu benim özelliğim değil. Teknik analizi öğrendikçe, tecrübe kazandıkça tabii ki temel analizlerle beraber e, geliştirip üzerine koyarsanız tabii ki faydalı olacaktır. Ve bunu ben söyledikten sonra da yine birazdan e, burada ons e, analizi de yapacağız. Ons altın analizine de geldiğimizde bakın beş dakikalık grafiği açıyorum. Açıklamadan sonra bin sekiz yüz elli dokuzlardan biz e, bin sekiz yüz otuz dörtlere kadar gelmiş durumdayız. Burada da bin sekiz yüz otuz bir hedefinin e, sizlere anlatacağız arkadaşlar orada yeri geldiğinde. Şimdi e, dolar tarafına tekrardan geçtim. Şu an sekiz altmış bir buçuklar seviyesinde yönünü yukarı doğru e, vermeye devam etmiş gözüküyor. Eğer sekiz altmış birlerin üzerinde kapatırsa altmış beş ve yetmiş yeni hedeflerimiz olacak diye düşünüyorum. F E D aslında doları <clears throat> arkadaşlar burada sekiz kırk dokuzdan aşağı doğru gitmekteyken yukarı doğru yelledi diye e, bu şekilde benzetme, betimleme yapabiliriz diye düşünüyorum. Peki şimdi madem Amerikan on yıllıklarından bahsettik, orada durum ne? Onun da grafiğini açalım. Teknik analiz olarak karşımıza çıkıyor mu? Bakın e, ons'taki durumu anlattık. Twitter sayfamızda bahsettiğimiz gibi e, dolar faizleri yukarı dedik. Gördüğünüz gibi burada direkt diktiğini, hatta beş dakikalık grafiği açıyorum. E, burada <laughs> yani burada inanılmaz bir yükseliş var ama bunu göstermiyor grafik.
Şöyle bir saatlik grafiği açmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada direkt dikmiş. bir elli üç seviye hedefimiz vardı. bir elli üçleri de yıktı. Burada bir elli beş direnci vardı. Onu da yıktı arkadaşlar. Yukarı doğru bir elli sekizlere doğru e, gitmekte olduğunu gözlemliyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Peki bir de dolar endeksine bakmak isteyeceksiniz. Peki e, orada ne, ne var diye durum. Evet, burada da göz, gözlemlediğiniz şekilde e, dolar endeksi, yani diğer paritelere karşı da dolar e, gücünü gösteriyor. Sadece Türk lirası üzerinde değil, diğer e, euro olsun, işte muhtemelen e, sterlin vesaire gibi paritelere karşı da güçlendiğini, e, avantajlı duruma geçtiğini gözlemleyebiliyoruz. Ve zaten bu da özet kısmında da arkadaşlar aktarmıştık. Özeti de tekrardan gösterelim. Burada dolar endeksi ve Amerikan on yıllıkları yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Buna dikkat edin diye sizlere bahsetmiştik. Peki şimdi tekrardan burada dolar grafiğine dönelim ve yavaş yavaş özetimizi yazabiliriz. Dünkü özetimizi silelim. Yeni özetimizi de yazalım. Dolar T L'de şöyle yapalım. Bir Fibo seviyesi var mı onu kontrol edeceğim. Evet, tesadüf değildir diye düşünüyorum. Burada yine sekiz elli seviyesini yazmak makul olacak. Dolar T L'de sekiz elli üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. E, dünkü hedefimiz nokta atışı geldi. Şimdi eğer sekiz altmış bir üzerinde kapatırsak iki üç gün içinde sekiz altmış beş, sekiz yetmiş hedefleri var. Ya da şöyle diyelim arkadaşlar, sekiz altmış beş ilk hedef. Sonrasında devam ederse inceleyeceğiz ama arkadaşlar her zaman zaten o yüzden her gün analiz yapıyoruz. Siz de o yüzden takip etmenizi sizlere kanalımıza abone olarak e, öneriyoruz. sekiz yetmiş hedefi bulunmakta. sekiz yetmiş sekiz yetmiş bir civarı. Bunu da yine detaylı inceleriz. Peki destek noktasında ne var? Şu an artık sekiz elli beşler bize destek olacak. sekiz elli seviyesi bize destek olacak. Daha alt noktaları e, yazmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü yükseliş trendi güçlü bir şekilde devam ediyor. sekiz altmış biri yazalım arkadaşlar. Çünkü altında mı üstünde mi kapatacağız gece bilmiyorum. sekiz altmış beşi de <clears throat> pardon arkadaşlar yazdık. sekiz yetmişi söyledik. Sonrasında da e, daha üst noktaları da eğer daha hızlı devam edersek e, yazarız arkadaşlar. Şimdilik böyle kalsın diyelim. E, <clears throat> şunu da yazalım tabii ki. Birazcık da temel analize gir-, girmiş olacağız ama dolar endeksi ve e, A B D on yıllıkları sert yükselişe devam ediyor. E, Yellen açıklamaları doları sekiz kırk dokuzdan yukarı kaldırdı diyebiliriz. Peki, özetimizi yaptık arkadaşlar. Ee, siz de kanalımızı beğenip e, takip edersiniz abone olarak arkadaşlar. E, şu şekilde burada bir e, size zil işareti çıkacaktır. Oradan da bildirimleri alabilirsiniz. Ve teknik analiz konusunda da ilgisi olan arkadaşlar için burada bir tanıtım videomuz var ve e, daha detaylı bilgi almak için, e, eğitimlere katılmak için videolu eğitimlere burada bir mail adresimiz var. İsterseniz mail atabilirsiniz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.